Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün ise e, Minecraft'ta bildiğiniz gibi zaten Minecraft oynuyorum. Gizli, yüzde yüz gizli sandık yapacağız. Yani tamamen gizli, hiçbir şekilde görünmeyen, yani açarken bile görünmeyen bir sandık. Hemen geçelim meraklandırmadan. Time set day yapalım. Şimdi burada mesela benim evim var. Hop, ve burada da bir sandığım var gördüğünüz gibi. Buraya sağ tıklıyorum, sandığım açılıyor. Buralarda yok tabi, bir tane yaptım. Şimdi bunun hemen anlatımına gelelim. Aslında bu sandık değil, e, minecart yazıyor zaten. Yani sandıklı vagon. Şimdi bunu hemen dışarıda göstereceğim. Burada hayvan çok. Mal gibi her yere hayvan yaptım. Dedim etrafta hayvan olsun. Ama bu kadar da. Burada da çok vardı. Çok basit bir şekilde kaybettim ama daha da uğraşmadım. Şimdi arkadaşlar bir adet herhangi bir buton alıyoruz. Bir adet e, normal piston alıyoruz. Bir adet de ray alıyoruz. Başka da hiçbir şeye gerek yok. Şimdi şöyle artı şeklinde bir şey yapıyorsunuz. En ortasına ray koyuyorsunuz. Üstüne e, şunu e, sandıklı vagonu koyuyorsunuz ve alttaki butonu kırıyorsunuz. Şeyi, butonu demişim. Bloğu kırıyorsunuz ve bu şekilde ortaya çıkıyor. Yanını tekrar kapatıyoruz. Şimdi bu şekilde alacak. Şimdi piston yardımıyla ne tarafa doğru ittiriyoruz ona bir bakayım. Çünkü ittirme yönü çok önemli. Yandan veya dik ittirmek önemli gerçekten. Yoksa olmuyor. Evet, yandan ittirmişim. Ha, doğru, mantıklı zaten. Şimdi anlatayım hemen şurada şekil üzerinde. Şimdi e, bu tarafa doğru daha uzun, böyle yanlama, yani şu şekilde daha uzun gördüğünüz gibi. Eğer buradan yandan ittirirsem iki yandan da gözükür ama şuralardan gözükmez. Eğer buradan ittirirsem buradan da aynı şekilde. Yani değişiyor. Ben neyse ben orayı fazla kurcalamayayım. Şuraya piston koyayım. Ben diklememe ittireyim. Yok, ben şöyle yanlama ittireceğim. Şöyle bir piston, önüne bir blok, bir tane torch veya lever alıyoruz. Hop, ittiriyoruz. Evet, gördüğünüz gibi sistemimiz tamamen çalışıyor. Tek bir yanından görülmemesi sizin için, bizim için, herkes için yeter. Evet, gördüğünüz gibi hiçbir şekilde görünmüyor. Geliyorsunuz, sağ tıklıyorsunuz buraya, minecart açılıyor sandığınız. Bunu evin içine bir sürü yapabilirsiniz bundan. Çünkü küçük derseniz farklı yerlere yapabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi çok basit bir olaydı.
Bunu yani uğraşırken buldum az önce. Böyle, e, vagonculuk falan oynuyordum. Sonra sandıklı vagonculuk oynuyordum. Sonra piston piston zaten seviyorum pistonu. Boşuna, e, redstone şeyi çekmiyoruz burada. Neyse buldum yani. Ondan sonra bin dokuz yüz doksan dokuz yılında doğdum <laughs> falan filan. Hayatımı anlatacağım burada ya. Neyse. Bu videoluk da bu kadardı. Gizli sandık gerçekten basit bir iş. Çok çok basit bir iş. Video uzasın diye konuşuyorum burada. Çünkü iki dakikalık bir şey oldu gitti. Ya iki dakika değil tabi de geçti iki dakikayı. Belki de iki dakikalar, hiçbir fikrim yok yani. Neyse arkadaşlar, bunu da tamamen kendi buluşum. Buraya itemi atıyorsunuz. İtem yarım saat dolaşıyor dolaşıyor dolaşıyor. Ve bu sandığa giriyor. Evet, bu sandığa giriyor. Evet, yani yarım saat bunu bekleyebilirsiniz. Böyle. Buzun üstünde bir bilgi gördüm işte, buzun üstünde item devam edebiliyormuş. Ben de bundan yararlandım. Böyle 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 böyle. Dolanıyor dolanıyor. Niye bu kadar dolandırdım ne bileyim ben. Bu şekilde gözüksün diye şöyle. Buraya da huni koydum. Huni'nin yanına da sandık sandık falan filan. <laughs> Tavuk sayesinde evet altta ifşa olduk. Şuraya bir komut <laughs> bloğu koymuştum. Ona basınca altta gördüğünüz yazı yazıyor. Evet, bir daha basmayacağım. Sonra telif hakkına gireceğiz. Ya bu kapı çok güzel çalışıyordu da yeni sürümde kalktı. O yüzden o kapıyı göstermem. Çünkü kalktı, nesini göstereyim. Evet, bu sistem çok güzel ve çok karışık gördüğünüz gibi. Bunu da göstereceğim ama daha ben kavrayamadım. Neyse ya, ben niye çok uzattım? Oo, gün yüzüne çıkmış bizim şey. Bu oynayabilir tabi. Hayvan gelir. Hayvanın teki burada iktirir miktirir depinir. Cidden bu oynuyor. Bak, hopladım zıpladım kaybolmuş gördünüz. Yani bu böyle bir şey. Evin içine yapacağınız için hayvan giremez yani, sıkıntı etmeyin. Neyse, çok uzattım arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar. Ee, giz-, tamamen yüzde yüz gizli sandık, hiçbir şekilde gözükmüyor gördüğünüz gibi. Eğer gözüküyor değilseniz videoyu izleyin, siz karar verin. Evet, iyi günler, ee, iyi oyunlar dileyim, diyeyim, dileyim ve ben kaçtım.